Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videonun başlığından da anladığınız gibi bu bir misafirli bir video oldu. Ama baştan söyleyeyim, <laughs> lütfen gelen misafirime hamile kadına gidelim şöyle mi böyle mi demeyin, biliyorum. İnce düşündüğünüz için öyle söylüyorsunuz ama gelen kişi de kendini suçlu ve sorumlu hissedebiliyor. Daha önce Aycan'ın evine ben gitmiştim. Beni çok güzel ağırladı. Çok defa da çağırdı. Ben de çağırdım ama bir türlü nasip olmadı. Şimdi ben bu hamile halimle gidersem oraya <laughs> yani son haftalarında maazallah yolda bir şey olsa, orada bir şey olsa hastaneye yetişme imkanımız yok bizim. Çok uzakta oturuyorlar. Ben de dedim ki siz gelin artık, Allah ne verdiyse. Aslında birazcık kolaya kaçıyorum. Buzluğuma stokladığım ürünlerden yapacağım. Bugün menümde ya İzmir köfte ya patlıcan kebabı, <laughs> ikisinden birisi olabilir. Patlıcanlı istersin sen ama, değil mi?
Patlıcan kebabı hoşuma gitti ama patlıcan kebabı normal neyde yapılıyor hocam?
Ya patlıcan kebabı diyor. Patlıcanı uzun uzun böyle şey kızartıyorlar.
Fırın. Patlıcan köfte, patlıcan köfte şeklinde.
Köfteyi hayır. Köfteyi ortasına koyup böyle kapatıyorlar. Porsiyonluk oluyor.
Ha yok yok, normal köfte yiyelim.
Bak ya.
Uğraşma diye söylüyorum.
Hevesim kırıldı şu an.
Ama uğraşma diye söylüyorum aşk. Hamilesin çünkü.
Neyse, bugün bir köfteli yemek var. İzmir köftemi, patlıcan kebabımı, ne köfte bilmiyorum. Köftemi çıkardım buzluktan. Fellah köftesi yapacağım. Amerikan Rus salatası var.
İçi köfte. <laughs> Bugün köftelerden gideceğiz.
Rus salatası var. Dur. Rus salatası var.
Amerikan değil mi aşk o?
Amerikan, Rus bilmiyorum arasındaki fark ne.
Fark çok atacağım.
Ya tam işte annem getirmiş ya. Ondan var.
Tamam.
Ondan sonra börek çıkardım. Patatesli börek yapacağım. Buzluktan çıkardım yine. Domates çorbam var. Ondan sonra sarma pişireceğim. Ve böyle garnitürlü güzel bir pirinç pilavı yapacağım. Şimdi Can'ın ütülerini yapmakla başladım. Kız da çok çekiniyor dediğim gibi. <laughs> Lütfen yorum yazarken arkadaşım düşünerekten yazın. Şimdi biz dün gece Can'la beraber tatlılarımızı yaptık. Size video çektim. Can da bana yardım etti. Ben ütümü bitirirken siz tatlı tarifini izleyin. Çilekli magnolia yapmıştım. Daha sonrasında buluşalım.
Kızlar şimdi Can evi süpürdü. Ben ütüyü yaparken dedim ki bu halıyla çalışma odasının yerini değiştirsek nasıl olur? Aslında ya yarın ya pazartesi günü annem bana temizliğe gelecek. O zaman zaten buradaki diğer halımı serecektim. Her halükarda bu halı kalkacak yani. Ama bir de çalışma odasıyla
Ama hiç kalkmasını istemiyorum ben de. Ben balığımızı çok seviyorum çünkü.
bir bakalım nasıl duracak. Can, sen bu halıyı da çok seviyorsun ki.
Balığı şöyle seviyorum fakat yazın güzel seviyorum.
Neden? Yazın.
Yani tam bir yazlık gibi oluyor, anladın mı?
Şöyle hava o kadar güzel, o kadar güzel ki özlediğimiz yaz günlerini anımsatıyor. Bütün camı açtık böyle tertemiz bir hava alsın dedik. Yemek yapımına geçeceğiz. Ama önce bu. Bu çok güzel olacak buraya. İçim bir değişiklik istiyordu ya. Sırf.
Akşam burayı biraz silsem mi süpürsem mi? Sence?
Süpürmedin mi sen az önce? Süpürdün, tamam.
Halının altına.
Halıların altını da süpüremem şu an. Ya zaten temizlik yapılacak ama hayatım. Eliyle tozları kenara itiyor.
Hayır, birazdan <laughs>
Ne biçim linç yiyeceğiz bu videoda, senin haberin var mı?
birazdan makineyle alacağım bunları.
Ay çok yakıştı. İnanamıyorum. Çok güzel oldu. Surata bak. İstemiyor.
Ne oldu ya?
Bence. Oldu değil mi? Ya işte ya. Zevk meselesi. Kendimi öveyim biraz. <laughs> Tozlar. <laughs> Hala tozları atıyor. Hayatım. Güzel oldu, güzel. Ama o buraya yukarıda kaldı burası biraz. Dur. Ben şöyle göstereyim. Bence bu buraya yakıştı ya. Can, <laughs> önemli olan bu oraya nasıl duracak.
Şimdi bu orada yanacak.
Hadi bak. <laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Yanacak yani.
Hadi götür bakalım.
Şu püsküler yanacak, atacağım orada.
Aa, yanmayacak. Yakmayın.
Ben yakmıyorum.
Güzel oldu.
Yakanlar olacak.
Güzel oldu. Kalsın şimdilik. Bence fena olmadı yani bu da buraya. Değişiklik istedi canım. Geçelim çilekli magnolia'mızın tarifine arkadaşlar. Öncelikle tencereme 1 litre yani bir paket sütümü güzelce alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı tepeleme un koyuyorum.
Ardından 2 yemek kaşığı silme olduğu için de 1 yemek kaşığı düşünebilirsiniz. Nişasta koyuyorum. Bir tane yumurtanın sarısını alıyorum ve 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ocağa alıp güzelce karıştırıyorum. Karıştırma işlemini hiç bırakmıyorum. Yoksa dibini tutar ya da parça parça olur. O yüzden güzelce karıştırıyoruz.
Bebe bisküvi güzel olurdu buna. Bebe bisküvi.
Evet ama bebek geldikten sonra evimizde bebe bisküvisi <laughs> olur.
Peşin peşin şimdiden alsak ya.
Bilmem, o bisküvileri değerlendirmiş oluruz ha. O da kötü olmaz ki. Bebe bisküvisi sadece bunun muzlu tadıyor sanki.
Tamam. Evde rondo var, ipli cihaz var. Neydi o iplinin adı? <laughs> Ama yine de el diyoruz değil mi?
El blenderı. Ama o kadar yeter ki işte. Dibine koyacağız. Ocakta göz göz olan muhallebimin içerisine altını kapattıktan sonra bir paket şekerli vanilin ve şöyle 80-90 gram kadar evde bulunan beyaz çikolatamdan serptim. Eşime verdim. Çok güzel oldu. Bak ne güzel yaptım. Çok güzel oldu. Kenarlarını ben temizlerim olsun.
Bu kadar mı koyacağım ama?
Evet.
Sonra tamamlayacağız herhalde bunu.
Aynen. Aslında bu tarifte bir kutu krema vardı. Ben bir kutu kremanın yerine 90 gram beyaz çikolata koydum. Şimdi dolaba dinlenmeye gidiyorlar. Pirincim için, pilavım için suyumu ocağa koydum. Burada patlıcanlarımı alacalı şekilde doğrayıp uzun uzun soyup uzun uzun doğradım. Tuzlu suya bıraktım acısı çıksın diye. Ondan sonra burada buzluktan çıkardığım köftelerimi pişiriyorum. Arka kısımda da küçük tencerede su haşlamaya bırakmıştım arkadaşlar. Hayatım tam saat kaç?
Şu an saatimiz 4'e 10 geçiyor.
5 dakika tutmam lazım. Buzluktan fellah köftelerimi çıkartıyorum. Araya meze olarak. Meze çeşitim çok olduğu için böyle çok çok değil, azar azar ama çok fazla çeşit yapmak istiyorum. Buna da Can bayılıyor. Zaten çok kalabalık olmayacağız. 4 kişi olacağız iftarda. Şöyle fellah köftelerimi pişiriyorum.
Bütün malzemelerimi kızarttım. Peçetenin üstüne koydum ki yağından, fazla yağından arındırayım diye. Ben böyle bohça şeklinde değil, daha böyle sigara böreği tarzında sarma şeklinde yapmak istiyorum arkadaşlar. Kürdan da alacağım yanıma, belki ihtiyaç duyarım diye. Şimdi hep beraber saralım. Şimdi kızlar, fellah köftesi olmadı. Neden olmadı bilmiyorum. Yorumlara yazın. Parçalandı. Onu hayvanlara vermek üzere Can götürdü. Sarma çıkardım. Sarmayı pişireceğim. Burada da gördüğünüz gibi patlıcanları güzelce yağından süzdürdüm. Böyle hepsini peçeteyle tek tek yağını aldırttım. Ben böyle vıcık vıcık yağ sevmiyorum yine de. Ama yok ya, çok yağ yok. Altına baktım da şöyle. Bir tane köftem artmıştı. Onu da biberin içine sardım. Birazcık biberlerden koydum. Üstüne de salçalı suyumu koyuyorum. Bu en son böyle bir 20 dakika, yarım saat kala fırına girecek. Bir 20 dakika fırında hepsi birbiriyle özleşecek. Böyle kızaran sebzeler fırında gerçekten salçalı sosla çok güzel oluyor. Böyle bir yemek oldu. Burada şey var. Çorbam zaten hazır. Pilavımı yapacağız. Böreğimizi fırına atacağız. Şimdi bizim en sevdiğimiz öne geçiyoruz arkadaşlar. Böyle mısırlı havuçlu pirinç pilavı. Daha önce ölçüsünü, tarifini vermiştim. Pirinçlerimi güzelce yıkadım. Nişastasından arındırdım. Sonra 2 bardak pirincimi sıcak suda ıslatıp kenarda beklettim. Daha sonrasında suyunu süzdüm. İçerisine mısır, bu arada evde tereyağım kalmamış. Tereyağlı yapmıyorum o yüzden. Can da böyle tavuk sulu falan sevmediği için böyle bir şey de katmadım. Havucumu rendeleyeceğim. Tuzumu atacağım. Güzelce kavuracağım. Güzelce pirincimi kavurdum. Böyle havuçların pirinçle kavrulması böyle sarı bir renk veriyor.
Şöyle bütün her şey hazır. Bu ikisi fırına gidecek sadece. Burada sarmam da pişti. Amerikan salatası da buzdolabında zaten. Burada çorbam var. Burada pirinç pilavım var. Pirinç pilavım çok güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum köşesinden. Her şey hazır. Şimdi ben biraz Kur'an okuyacağım. Sonrasında da şey yapacağım. Sofrayı hazırlayacağım. Oldu mu elim yüzüm?
Hı. Elin yüzün değil. Başörtün diyorum Hatice.
Gelsene.
Ha?
Gel.
Gelin. Geldim. Ha, ayakkabılar da burada kalmış baksana.
Hoş geldiniz.
İşte aracı bulduk.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar.
O ayakkabımı çıkartayım.
Onu yan koysana, kırılmıyor.
Ne?
Yan
Yanma böyle.
Hoş geldin. Oğlumun adaşı. Buyurun.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun terlikleri de takın isterseniz.
Sağ olun. Buyurun.
Teşekkür ederim, sorun yok.
Hoş geldin.
Görmüyor musun burada video yap?
Ay teşekkür ederim. Niye zahmet ettin?
Aycan'ın bu hediyesi çok güzel ama ben bu bitkinin ismini de bilmiyorum. Nasıl bakılacağı konusunda da hiçbir bilgim yok. Ama sadece tek bildiğim şu köşeme televizyon yanına çok yakıştı. Bu bitkinin ve bakımın hakkında bilgisi olanlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. Kızlar, tatlı enfes olmuştu. Enfes, muhteşem, çok güzeldi. Kendimi överken ben ama misafirlerim de çok beğendi. Tatlının tarifinde aslında bir kutu krema vardı. Krema olmayınca ben dedim ki beyaz çikolata koyayım, evde var. Çok güzel olmuştu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada hediyemizi beraber bakalım. Dedim ki bunu görünce Cihangir bunu giyecek. Bu arada oğullarının adı da Cihangir. Cihangir bunları giyecek zamanı ne zaman gelecek acaba ama <laughs> zaman su gibi. Şöyle bir yazın kent ormanında koştururken Cihangir'in peşinden de biz koşarken <laughs> bunları giyecek. Çok tatlı değil mi?
Çok çok maşallah.
Çok güzel. Keselerine bereket. Dediğim gibi lütfen arkadaşım geldi diye kötü yorum yapmayın.
Çok tatlı.
Çok çekinerek geldiler. İşte hamilesin, sana zahmet ettirmek istemedik biz. Sen gelseydin. Hatta bizi çağırdılar ama biz dedik ki doğumdan önce, yani uzakta oturuyorsunuz. Gitmek var, dönememek var. <laughs> O yüzden doğumdan sonra inşallah geliriz diye böyle aramıza karar verdik. Hani biliyorum beni düşündüğünüz için söylüyorsunuz ama söylemeyin. Kız da kendini kötü hissetsin istemiyorum. Öyle çok güzel bir akşamdı. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Soframı o topladı. Makineyi bulaşıklarımı o yerleştirdi. Çay servisini o yaptı. Kahve servisini o, her şeyi o yaptı. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Hatta dedim ki sen hiç gitmesen daha iyi yani. Ben daha dinlendim <laughs> normal günlerden. Öyle. Çok güzel bir akşamdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.